Sonra ben sana dedim ki benimle evlen.
Sakın evlenelim deme.
Israr ediyorum.
Etme. Ne demek ısrar ediyorum ya? Niye?
Direttim daha doğrusu. Sen de reddettin.
Nereden çıktı birden bu? Nasıl bir istek bu?
İstemiyorum anne.
İstemeden mi evleneceksin? Annen diretiyor diye değil mi? Sen çocuk musun ya?
Coğrafya kader. Sen reddedince ben de işte co coğrafya kaderdir falan filan dedim. Geçiştirdim. Coğrafya kaderdir mi diyeyim, ne diyeyim şimdi sana? Ha? Ne istiyorsun? Ama ben o kaderin içinde seni çok sevdim anne. Vallahi çok sevdim, billahi çok sevdim. Çünkü o kader seni bu coğrafyaya getirdi. Bana getirdi.
Artık nerelerdeydiniz şimdiye kadar ve neden bu kadar geç kaldınız? Açıklama zahmetinde bulunursunuz herhalde Cihan Bey.
Bitmedi.
Anlamadım.
Tanışma faslı daha bitmedi. Yeğenim nerede? Cihan.
Bu ailede mutlu aşk yoktur. Çok haklıymışsın.
Bizim ailede mutlu aşk diye bir şey yok. Sana dedim ki elimi bırakma. Düşerim. Bu cümlem yalan değil. İçinden gelen bir cümle. Olur da bir gün düşersen beni sen kaldır. Sen kaldır ki bir daha yıkılmayayım.